Aşıkların cehriyle ezkarıdır
Allahu.
Sadıkların sırrıyla efkarıdır
Allahu. Allah Allah Allahu, la mabuda illahu. Allah Allah Allahu, la maksuda illahu.
Feryadı bülbüllerin, evradı her kulların, viran olan dillerin mimarıdır
Allahu. Allah Allah Allahu, la mabuda illahu. Allah Allah Allahu, la maksuda illahu.
Göklerdeki mahlukat, yerde olan mevcudat, bu cümleyi masnuat asarıdır
Allahu. Allah Allah Allahu, la mabuda illahu. Allah Allah Allahu, la maksuda illahu.
Zakirin zikri her şep, ariflerin fikri hep, münafığın ne acep inkarıdır
Allahu. Allah Allah Allahu, la mabuda illahu. Allah Allah Allahu, la maksuda illahu.
Zahidin ikrarı yok, taklit ile karnı tok, her kim ki söylerse çok, evzarıdır
Allahu. Allah Allah Allahu, la mabuda illahu. Allah Allah Allahu, la maksuda illahu.
Bu aydi halvetiye, şeyhinden bu atiye, lahut la mekaniye, asarıdır
Allahu. Allah Allah Allahu la mabuda illahu. Allah Allah Allahu la maksuda illahu.